Arkadaşlar merhaba. Frankenstein kitabımıza devam ediyoruz. En son üçüncü bölümü okumuştuk. Şimdi dördüncü bölüme geçmeden bize Frankenstein'ı filmlerde olarak tanıtıyor. Yani başlığı filmlerde Frankenstein. Bakalım ne anlatacak bize. Frankenstein ist seit Beginn der Filmgeschichte dabei. Yani film tarihinin başlangıcından beri Frankenstein da var. Der erste Frankenstein-Film ist von neunzehnhundertzehn. İlk Frankenstein filmi bin dokuz yüz on senesindendir. Doch der berühmteste der alten Frankenstein-Filme ist von neunzehnhunderteinunddreißig. Ama en meşhuru, ha neyin meşhuru? Der alten Frankenstein-Filme. Eski Frankenstein filmlerinden ne zamandandır? bin dokuz yüz otuz bir senesindendir. Yani en eski Frankenstein filmi, en meşhur eski Frankenstein filmi bin dokuz yüz otuz birdendir. Der Regisseur heißt James Whale. Yönetmenin adı James Whale. Boris Karloff spielt das Monster. Boris Karloff canavarı oynuyor filmde. Bu Boris Karloff. Burada da canavar rolünde. Devam okuyalım. Es ist bis heute eine klassische Figur des Horrorfilms. Bugüne kadar korku filmin klasik bir figürüdür. Der Film basiert auf dem Buch von Mary Shelley. Film Mary Shelley'nin kitabına dayanır. Basieren, dayanmak. Viele der späteren Frankenstein-Filme folgen nicht mehr dem Originaltext von Mary Shelley. Sonradan gelen Frankenstein filmleri Mary Shelley'nin ori-, orijinal metnini takip etmiyor. Yani onlara uymuyor. Einige haben absurde Titel wie Frankenstein trifft den Wolfsmenschen, Frankenstein und die Höllenmonster. Bazılarının absürt başlıkları var. Nasıl başlıklar? Frankenstein kurt adama rastlıyor veyahut kurt adamla karşılaşması Frankenstein'in. Frankenstein und die Höllenmonster. Frankenstein ve cehennem canavarları. Höllen, Hölle, cehennem. Höllenmonster, cehennem canavarları. Nicht immer ist die Kreatur das Monster. Manchmal ist es auch der Arzt. Her zaman canavar olan yaratık değildir.
Bazen de doktordur. Yani yaratık bu işte canavar değil. Bazen de onu yaratan kişi doktor. Eine geniale Parodie ist Frankenstein Junior neunzehnhundertvierundsiebzig von Mel Brooks mit Marty Feldman, Gene Wilder und Peter Boyle. Bir muhteşem parodi de Frankenstein Junior'dur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Kimden? Mel Brooks'tan. Kim oynuyor bunlarda? Mit Marty Feldman. Marty Feldman, Gene Wilder ve Peter Boyle. Parodi, zaten Türkçe'de de parodi diyoruz. Parodi, parodi. Ciddi sayılan yani bir eseri biraz alaya alarak, dalga geçerek açıkçası bir oyun türüdür. Parodi. Brooks macht sich über die Klischees des klassischen Horrorfilms lustig. Mel Brooks zaten o da meşhur. Hep onun filmleri zaten hep böyle alay eder. Hatta İsa Aleyhisselam'ın hakkında bilene bir film var yanılmıyorsam. Onda bilene yani alaylı geçen şeyler var işte sahne. Yani bütün film alay yani. Neyse biz Frankenstein'de kalalım. Ne demişti burada? Brooks macht sich über die Klischees des klassischen Horrorfilms lustig. Brooks yani Mel Brooks klasik korku filmlerinin klişeleriyle alay ediyor. Yani er macht sich lustig. Sich lustig machen, bir şeyle alay etmek. Yani Türkçe'de de zaten klişe klişe. Thema des Films Gothic neunzehnhundertsechsundachtzig von Ken Russell ist die Begegnung zwischen Byron Polidori und Mary Godwin Shelley. Pol- Polidori, Klassiker der Vampirgeschichten, yani vampir hikayelerinin klasiği. Bu da bir yazar. Gothic filmin konusu Ken Russell'den tabii ki bu film karşılaşmadır. Kimler arasında? Byron Polidori ve Mary Shelley arasında karşılaşma. Der Regisseur Kenneth Branagh hat neunzehnhundertvierundneunzig eine weitere Frankenstein-Version gedreht. Yönetmen Kenneth Branagh bin dokuz yüz doksan dörtte başka bir Frankenstein versiyonunu çevirdi. Film drehen, film çevirmek. Mary Shelley's Frankenstein mit Helena Bonham Carter und Robert De Niro. Filmin adı Mary Shelley's Frankenstein. Kiminle? Yani başrollerde kim? Helena Bonham Carter, yani Helena Bonham Carter ve Robert De Niro. Robert De Niro'yu zaten hepimiz tanıyoruz. Branagh folgt dem Originaltext. Branagh orijinal metne uyuyor. Onu takip ediyor, ona uyuyor. Robert De Niro ist ein wirklich schreckliches Monster.
Robert De Niro gerçekten korkunç bir canavardır. Yani canavarı Robert De Niro oynuyor. Evet, gelelim uygulamaya. Zaten bir bu var. Ondan sonra bitiyor bu bölüm. Was ist richtig, was ist falsch? Ne doğru ne yanlış. Burada bakacağız. R für richtig, F für falsch. Değil mi? Der erste Frankenstein-Film ist der Film mit Boris Karloff. İlk Frankenstein filmi Boris Karloff iledir. Yani Boris Karloff oynadı diyor. Hayır, ilk aslında dedi bin dokuz yüz on dedi. bin dokuz yüz otuz birde de Boris Karloff oynadı. O da aslında o çok meşhur bir film. Hani eskilerimiz, yani biraz yaşlı olanlar benim gibi bilmesi lazım aslında yani. Ben çocukluğumda hatta izledim. Onu çok iyi hatırlıyorum. Evet, bin dokuz yüz otuz bir. O yüzden burası falsch. Dieser Film hat einen absurden Titel. Bu filmin absürt bir başlığı var. Hayır, bu filmin absürt başlığı yok. Hangisini için demişti? Mel Brooks'un filmi için demişti. Yok, hayır. O diğer işte Frankenstein kurt adamla karşılaşıyor. Wolfsmenschen dedi ya. Evet, bir de bir tane daha var. Her neyse. Bu da yanlış. Frankenstein Junior ist ein Horrorfilm. Frankenstein Junior bir korku filmidir. Hayır, bu Frankenstein Junior tabi parodi demişti buna Mel Brooks'un. Bu da yanlış. Auch falsch. Gothic ist auch ein Film über Frankenstein und seine Kreatur. Gothic de bir filmdir. Neyin üzerine? Über Frankenstein. Frankenstein üzerine ve onun yaratığı üzerine. Hayır. Gothic ne demişti? O üç yazarın karşılaştırması işte yani o filmde. Im Film von Kenneth Branagh spielt Robert De Niro das Monster. Bu doğru. Robert De Niro bu Branagh'in filminde canavarı, korkunç canavarı oynadı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Gelecek bölümde dördüncü bölümde devam ediyoruz. Şurada bir göz atalım. Zwei Jahre später, iki sene sonra diyor. Evet. Bu beşinci videomuzdu. Bu dediğim gibi bazen araya bir başka konular sıkıştırıyor. Ama şu dördüncü bölümde inşallah gelecek derste devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.